Değerli takipçilerim, herkese merhabalar, hayırlı günler. Günün bu saatinden herkese merhaba diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Ben de sorarsanız hamdolsun Tanrı'ma şükürler olsun. Ben de çok çok iyiyim canlarım. Bugün ne yapacak derseniz. Şimdi ben bu çaydanlığıma limon tuzu attım, kaynattım. Soğudu. Üsttekine de biraz çamaşır suyu koyup şey yaptım. Çaydanlıklarımı temizleyeceğim. Biliyorsunuz Konya'da şey çok. Diğer taraftan bir mayalı hamur yoğurdum. Kulak memesi yumuşaklığında mayalıydı bu. Mayalı hamura da sadece un, su, tuz ve maya. Mayayı da bir normal bardak suya bir tatlı kaşığı şeker koydum. Onunla ılık suda kabarttım. Kabarttıktan sonra hamurumu yoğurdum canlarım. Bugün bizim dilimizde biz pişi diyoruz. Azerbaycan tırışka <laughs> diyormuş. Diğer yerler ne diyorsa bir kısmını kıymalı. İçerisine biraz domates sosu koydum. Karabiber, kırmızı biber, tuz kattım. Bir harç hazırladım. Diğer bir taraftan da peyniri küçülttüm. Yağlı peynirle içerisine maydanoz doğradım. Böyle bir harç hazırladım. Bir kısmını da boş yapacağım arkadaşlar. Tabii tezgahımı falan her tarafı iyice temizledim. Şöyle önüme bir de başka bir şey aldım. Bu şeyi hamurlarımı yağla elimde incelttikten sonra başlayacağım. Tavama da zeytinyağı koydum. Sıvı yağ karışımıyla. Şu büyük ocağımı alayım arkadaşlar. Şöyle, Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çok değerlilerim. Ve <laughs> pişimizi yapmaya başlayalım canlarım. Ben önce biraz boş yapacağım. Şöyle birazcık da şey dökeyim buraya canlarım. Yağ dökeyim. Bunu yağlayarak yapacağım. Un koymadan. Tabii böyle çok güzel açılıyor. Canlarım nasılsınız? Beni sorarsanız. Fazla video gelmiyor bu ara farkındaysanız. Sabah kalkıyorum 10'a kadar. Mete'yi gönderdikten sonra yerimden kalkmak bile canım istemiyor. Nedir ben de bilmiyorum. Kolumdaki ağrı bugünlerde çoğaldı. Şöyle bunun içerisine çiğ böreğin içi gibi kıyma koyacağım. Mete'yi ana sınıfında şeyden huylandırmışlar arkadaşlar, peynirden. Peynirli hiçbir şeyi severek tüketmiyor. Biz de onun sevdiği gibi yesin diye ona kıymalı bir iç hazırlıyorum. Şimdi kızartacağım güzel yağda da.
Mete merhaba yavrum. Gel merhaba de takip.
Merhaba.
Ben sana kıymalı yapıyorum.
Tamam, çok severim.
Senin sevdiğin gibi olacak. Sıcak sıcak yiyesin diye de çok erken yapmadım. Şöyle birinciyi hazırladık. Bir tane daha alayım arkadaşlar. Güzel de kabarmış fosur fosur. Öyle derlerdi. Pufuduk pufuduk mu diyelim. Şimdi biz Mete öğlen yemeğin annesinin yanından yiyor. He, dışarıdan söylüyorlardı. Onlardan da artık daha anne, anne, anne sağlıklı yemek yiyelim diyormuş. Evden bir şeyler götürmeye çalışıyorlar. Birkaç tane de fazla olursa yarınki öğle yemeği için koyarım Mete'ye. Canlarım. Yani böyle. Sizlerde ne var ne yok. Kalktım, ortalığı toparladım. Tezgahı şey yaptım. Bu çamaşır makinesini boşalttım. Tekrar kurutmada vardı bir şeyler. Onları çıkarttım, katladım. Gelen Mete'nin yeni gelmiş kirlilerini attım. Yani böyle bulaşık makinesini boşalttım. Arkadaşlar şöyle şunun kenarlarını birazcık şöyle daha düzgün olsun diye çıkartacağım. Bunu da şöyle bir simit gibi yapayım bakalım. Yağ kızmış mı onu anlayalım. Yok. İkinciyi de yaptık. Şöyle inceltiyorum. Mayalı hamur. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Tavamızın içerisine attık. Azerbaycan'dan izleyen Fuat oğlum. Bugün dediğin pişiyi yapıyorum. Sizin yörenin en sevilen yemeğiymiş. Şöyle.
Şu kenarda dursun bakayım. Size de şöyle yakından göstereyim. Pişilerimizi, ne diyeyim, şeyli, içi kıymalı. Şunu kenardan çıkan da. Şöyle kenarlarını da kaldırarak kızartırsak arkadaşlar daha da kabarıyor. Evet. Şöyle kabarsın. Ben bir de kendime şey hazırlayayım yanıma, içine koyacak malzemelerimi. Cam bir. Canlarım, bir gün kar yağdı. Bayağı yani eskiden karın kalkmıyor diye üzülürdük. Şimdi yağsın diye dört gözle bekliyoruz. Bir gün şey yaptı ama hava çok soğuk burada. -6 derecede. Çok değerlilerim. Yalova'da da yaşanan olaylar gerçekten çok üzdü. Derinden yaraladı beni. O şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Nasıl bir şehrin içinde o kadar şey depolamışlar. Silah, mühimmat. 3 şehidimiz polis, 3'ü ağır yaralı. Allah onların mekanlarını cennet etsin. Polise, askere kalkan el kökünden kırılsın. Rabbim bir daha ülkemize böyle acılar yaşatmasın. Bir de ben Yalova'da da yaşadığım için çok iyi biliyorum o kesimi, o yöreyi. Gerçekten yüreğim o kadar yandı ki. Ne söylesem az. Nasıl güvenlik, nasıl koruma, bu insanlar bizim içimizde nasıl yaşıyorlar? Hayret. Onun ailesine ateş düştü. O yavrular öksüz yetim kaldı. O baba, anne, o evlatlar yetiştirene kadar neler yaşıyor, ne zorluklar yaşıyorlar. Polis etmiş, özel tim etmiş, ne bileyim ya. Verilen bir sürü emek, her şey boşa gidiyor. Allah onların elini kolunu kırsın. Bir daha ülkeme böyle bir acı, böyle bir benim yaşadığım şehre böyle bir felaket yaşatmasın.
Arkadaşlar pişilerim güzel kızardı. Nar gibi şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. İçinden kıymasından şöyle ben iki tane daha koyayım. Ağır ağır kızarsın. Ve böyle böyle ben bunu kızartmaya devam edeceğim canlarım. Canlarım 2, 4, 6, 8. kızarıyor. Bunlar kıymalı oldular. Şöyle. Bu tarafı da biraz. Son kıymalı börek mi diyeyim, gözleme mi diyeyim, pişi mi diyeyim koyuyorum. Biraz bunun içi fazla oldu herhalde. Heh. Şöyle. O da kızarsın. Tavayla da pek bir iş yapmadık. Çıkarttım ama. Şimdi gelelim. Canlarım. Bunu da alayım. Biraz sesi de çıkıyor ama yapacak bir şeyimiz yok. Peynirlilerimi koyacağım. Birazcık yağ damlatayım. Un koymadan yağla açıyorum bunu. Bunları. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Ülkemiz çok çetin, çok kötü günlerden geçiyor. Allah'ım içten dıştan gelen bütün kötülüklerden ülkemizi korusun. Vallahi hangi taraftan, nereden ne savunulacağı, içimizde insanlar birikmiş, içimizde zarar veriyorlar. Bırak artık içteki düşmanı pekleyemezken dışarıyla nasıl savaşacağız onu da bilmiyoruz. Gerçekten 2 gündür elim kolum kalkmıyor. O kadar üzgünüm ki. Peynirimizi de koyalım. Ben bu peynirleri de böyle atmaya devam edeceğim. Ve tekrar görüşeceğiz.
Güzel peynirlerim de arkadaşlar nar gibi kızarıyorlar. Bu çocukların, gençlerin severek yediği yemekler. Bize biraz zararlı ama <laughs> bugün ben de rejimi bozacağım. Yiyeceğim. Şöyle harika nar gibi kızardı. 5 tane de, yok 2 de var, 7 tane de bundan olacak. Kalanını da boş kızartacağım. Şöyle onu da koyayım kenarına. Bu tavam da büyük. Böyle pişiyi falan kızartmaya harika oluyor. Şöyle bunlar kızara dursunlar. Şöyle üzerlerine yağ serpmiştim arkadaşlar. Ben bunları da bıçakla dörde keseceğim. Şöyle boş boş kızartacağım onları da. Bu içindeki koyduğum peynir de çok güzel sünüyor. Çok yağlı peynir, tadı da güzel. Şöyle dizeyim bunları. Bunlar kıymalı olanlar. Şöyle bir tepsi kıymalı oldu. Diğer taraftan da peynirlerimi de bu tepsiye koydum. Güzel bir de çay demlerim. Yanına domates, biber, salatalık keseriz. Şöyle şu ikisi de kızarsın. Böyle altlarını da hafif kaldırarak kızartınca iyi kızarıyor arkadaşlar. Rahmetli kayınvalidem kenarlarını kaldır kaldır derdi herhalde. Demek ki ben kaldırmıyordum. Ne yapıyorsam. Su içeceğim arkadaşlar.
Bunlar da kızardı. Şimdi boşları atacağım. Onlar daha hızlı kızarıyorlar. Bizim ilkokul dönemimizde de bu pişi Amerikan yardımı un yağ geliyordu herhalde. Herkese okulda yapılıp dağıtılıyordu. Öyle severek yerdik ki çocukken. Evet canlarım. Şöyle. Yine ben eteklerini kaldırayım bunların. Uçlarını kaldıra kaldıra kızartalım. Nar gibi kızarıyorlar. Fosur fosur. Hamur da çok güzel olmuş, tam kıvamında. Şimdi bu peynir de şöyle bir tepsi oldu. Peynirli, kıymalı. Diğer boşları da arkadaşlar şu cam kabıma dolduracağım. Kızaranları. Onun dibine de bir peçete koyayım. Böylece sizlerle birlikte pişilerimizi kızarttık. Ocak temizlenecek tabii. <laughs> Ondan sonra çaydanlıkları temizleyeceğim. Biz çocukken Ramazan'da her gece annem yapardı. Yani oruç tutarken de. Orucu bu olmasa tutamıyorduk herhalde ki. Çocukların karnı tok olsun diye mi? Tabii biz 5 kardeştik. Bir de büyük anne, büyük baba. İki de anne baba. Bayağı karabalık bir nüfus. Ne yapıp da neyle doyuracak? Tabii bolca pişi, çökelikli. Yine eskiler iyi yetiriyormuş. Kendi yaptıkları ürünlerle falan.
Bir de o zaman sıvı yağ da öyle çok bol yoktu. Hep kullandıkları kendi ürettikleri hayvanlardan elde ettikleri tereyağla kızartılıyordu. Pişi de her şeyde. Tabii bu kaçtı yıllar diyelim? 70-75 arası. O zaman daha katı yağlar vardı. Sana, Vita, böyle sıvı yağ yoktu çok fazla. Çıkmamıştı daha. Ya vardı bizim olduğumuz bölgeleri almadıkları için de gelmiyordum artık. Canlarım, bunları da ben kızartayım. Şöyle. Şu çaydanlıkları bir güzel temizleyeceğim şimdi. Ocağımı temizleyeceğim. Arkadaşlar buraları ben bir toparlayayım. Yine tekrar görüşeceğiz. Şu makineye konulacakları koyayım. Çaydanlığın içini dışını bir güzel temizledim. Gelelim şu ocağımıza. Yağlı bir şey de yapınca arkadaşlar her taraf yağ oluyor. Sevilen şeyler bu pişi, hamur işi, balık, ne bileyim kızarttığın her şey güzel oluyor ama <laughs> pisliği de çok çıkıyor. Ocak, etraf batıyor. Şöyle çamaşır suyu koydum. Piril koydum. Ha, gözüküyoruz zaten. Şöyle ocağı bir güzel sileyim.
Çakmağı da deyince kuruyana kadar yanmıyor. Onun için ona da özen gösteriyorum. Şu büyük ocak çok sıcak. Şöyle üstünden sileyim. Büyük ocakta kızartmıştım. Şimdi saat 5'e yaklaşıyor artık. Şeyma 5'te çıkıyor işte. Çeyrek geçe evde oluyor. O da en sevdiği şey. Severek yer kilo aldırsa da. Bir de güzel çay yaparım şimdi. Saatte 5'e çeyrek var, kısık ateşte. Şeyi de koyayım. Çaydanlıkları çok güzel mis gibi temizledim. Şöyle kısık ateşte çay suyunu koyayım. Gelelim en küçük ocağa. Arkadaşlar bir de ben bıçakları yıkamıyorum. Sıcak kaynar su hem köklerini oynatıyor, bir de körleştiriyor bıçağı. Demirin artık sıcağını mı alıyor çeliğin. Bunu ben oğlum da aşçı, ondan da duydum. O da bıçakları makineye hiç attırmadığını söylüyor. Şu tezgah üstü tahtamı da yıkadım. Ya da karşı tarafa alayım. Onunla da daha işimiz yok. Ben de yılbaşından sonra Yalova'dayım, Allah'tan bir şey olmazsa. Oğlum gelip seni götürürüm anne ben dedi.
Evimi de özledim arkadaşlar. Gidip bir bakayım. Yağmur, yağış ne oldu ne olmadı. Zaten bugünlerde Yalova'da su kesintileri fazlaymış. Diğer yandan doğalgaz, elektrik, o dünkü çatışmada hepsi kesilmiş. Tezgahımızı da temizledik. Şöyle alayım şunu. Tahtamı da bir durulayım. Ben bu doğrama tahtasını tezgahta bırakıyorum. O elimin altında hazır. Şöyle dursun yan tarafta. Çöp süzgecimi de çamaşır suyunu suya koymuştum. O da kar gibi tertemiz oldu. Şöyle bakayım. Biraz temizlendi. Camları.
Evet canlarım, tezgahımızı da bir güzel temizledik. Şöyle. Allah kimseyi elinden ayağından geri koymasın. Kendi işini herkes kendisi yapabilsin. Böyle temizlediğini biliyorsun. Her tarafın mis gibi olduğunu biliyorsun. Şunu da hamuru yoğurmuştum. Bunu temizce sileyim, yerine koyayım. Tezgahım da tertemiz oldu. Şu iki şeyi de peteğin üzerine koyayım arkadaşlar. Evet canlarım, tezgah temizlendi. Pişiler yapıldı. Şöyle size pişilerimi de şöyle göstereyim. Pişiler yapıldı. Kıymalı, peynirli. Tezgah mis gibi temizlendi. Her taraf silindi, ocak silindi. Daha ne olsun? Rabbime binlerce şükürler olsun. Canlarım, kanalımı, videomu izleyip beğenip abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi seyirler diliyorum. İnşallah güzel güzel yorumlar yaparsınız. Yorumlarda buluşuruz. Çok değerli uzaktan yakından beni izleyen Kudret Hanım, Sevim Hanım, Ayten Hanım, Nurten Hanım. Sevim Hanım, bu aralar siz de hiç yoksunuz. İnşallah hasta değilsinizdir. Size de sevgiler gönderiyorum. Çok değerli arkadaşlarım, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a ısmarladık. Yorumlarda buluşalım.